S M K Brothers'a hoş geldiniz. Ben Kadir. Selamlar arkadaşlar. Bugün Can'ın yokluğunda onun yokluğunu doldurmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağım. Daha doğrusu benim için bir challenge olacak. Ee, ağır deste oynamaya çalışacağım. Bu görmüş olduğunuz e, Pekka destesini Can'dan çaldım <laughs> ve e, bunu ligde oynamayı deneyeceğim. Bildiğiniz üzere ben çok e, ağır desteleri oynayabilen birisi değilim. O yüzden bakalım e, ligde karşımıza gelen rakiplere karşı nasıl bir e, oyun çıkartacağız.
Dikkat! Bu video yoğun eğlence ve sohbet içerir. Videomuzu izlerken yiyeceğiniz abur cuburlardan dolayı aldığınız kilolardan müessesemiz sorumlu değildir. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. S M K Brothers, iyi seyirler diler.
Evet, rakibimizi bulduk. Lex on bir geldi. Şimdi arkadaşlar e, ilk öncelikle evrim çevirecektim ama hemen şuradan bir oradaki şeyi tutalım. Fıçıyı. O canlı vurur eğer ki bırakırsa. Haydut. E, bırakmadı. Tamam. Hemen arkadan evrimimizi çevirdik. Çok hakim değilim açıkçası. Hani ne zaman Pekka atacağımı çok kestiremiyorum. Pekka atarsam bir anda hani kaybedecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü hani daha öncesinde bu kadar ağır kartlarla <laughs> oynamadım. Onu alacaktır. Gereksiz şey yapmaya gerek yok. Ee, oduncu attı. Hemen arkadan bir kraliyet oh, orayı tutmak gerekiyor ama tutamayacağız. Bir zehir atalım oraya. En azından hasarı azaltalım. Karşılığında da hemen saldıralım. Baskıyı şey yapalım. Okçular tamam, son vuruşunu engelledi. Ama adam şövalyeyle iyi tuttu. Baskıya devam ediyorum çünkü cephanesi kalmadı kulenin. Oo, bir çarplara orayı topladı adam. Hasarda gerideyiz. Hmm, ne yapsak ne yapsak. Rakip bir tık aslında Pekka'ya zayıf gibi. Pekka'yı aktif bir şekilde kullanırsam tutamaz diye düşünüyorum. Oraya hemen bir oklar atalım. Gereksiz hasar yemeyelim. Şimdi Pekka bir, bir tık daha hani counter yapmamızı gerektiren işte hani savunup atağa çıkmamızı gerektiren bir şey e, deste. Hemen orada e, kulenin en azından iki üç tane şeyini, cephanesini alırız dedim ama planlamada hata yaptık. E, Pekka güzel orayı aldı. Cephanesi kalmadı kulenin. Biz de karşı saldırıda alabiliriz. Hemen bir özellik basalım. Cephanesi kalmadı. İksiri var mı? İksiri de yok. Gereksiz boşa harcadı. Orayı aldık. Güzel.
Karşılıklı mantıklı ata- ataklarla e, en azından durumu eşitlemiş olduk. Hemen baskıya devam ediyoruz. Artık e, ortadan kart atarak kuleye şey yapabiliriz. Sıkıntı çıkartabiliriz. Pekka'yı zayıf olduğunu bildiğim için tekrardan Pekka atıyorum. Oradaki e, ejderi bir alalım. Hmm. Orada adam şövalyeyle alır mı Küçük Prens'i? Alamadı. Küçük Prens hayatta. Pekka kuleye vuruyor. Hemen ortadan bir de şey yapalım. Koçbaşını sallayalım. Haydutumuz da zıpladı. Rakibimizin hiçbir şekilde savunma imkanı yok orada. on üç saniye kaldı. on üç saniyede bizim kuleyi de alamaz. Yine de e, risk almayalım. Geriye çekelim onları. Tamam ya. Güzel. İlk maçımızı beklediğimden güzel bir şekilde tamamlamış olduk Lex'e karşı. Evet. Şimdi e, ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçı e, rakibini arayalım. Japon bir rakip geldi. Ragnarok klanından. Bu Ragnarok e, bilmeyenler varsa Vikinglerin, daha doğrusu İskandinav ülkesindeki insanların inancına göre kıyamet gününün e, karşılığı olarak geçiyor. E, o, o, oraya hemen okları sallayalım. Ana kulemiz açıldı. Güzel. Hemen baskıyı banditle uyguluyorum. Genelde Pekka'lara karşı oynarken bandit çok sıkıntı çıkartıyordu bana. Sürekli karşıma geliyordu. Oraya Pekka yetişmez. O yüzden zıplamasın. Güzel. Orada şey yapacaktır. Hayalet ee, Mega Şövalye'yi tutacaktır. Tut. Tutmadı. <laughs> Ay ay. Benim hiç şansım yaver gitmiyor zaten bu tarz durumlarda. Son saniyede vuruyorlar. Bir canla. Neyse. Evrimi çevirdik arkadan. Git koçbaşı. Aa, rakibimiz oraya bir balıkçı attı. Tamam. Diğer evrimimizi de çevirelim, okçuları. O balıkçıya önüne bir şey atmazsa zaten direkt bizim kule indirecektir. Ama birazcık yardımcı olsun. Pekka'yı çeker mi? Çekmedi. Dedim belki Pekka'yı çeker. Hani daha ileriye gider Pekka falan. <laughs> Oo. Rakibimiz e, cadı kullanıyor. Pekka'ya bir tık sıkıntı ama en azından şeyimiz var. Oklar ve zihrimizle onu alabiliyoruz. Pekka vurur musun? Al işte. Ben de vurmaz. Rakibin Mega Şövalyesi bir canla harikalar yaratır. Bizim Pekka vurmuyor işte. Bundan dolayı da sevmiyor olabilirim ağır desteleri.
Genelde bir de benim zorlandığım o oraya hemen özellik basmamız lazım Küçük Prens'te. Haydut'u atalım. Zıpladı. Güzel. Rakip bize aslında çok fazla bedavaya iksir vermiş orada orada. Pekka'yı e, atalım. Buna hak kazandık bence. Şu anda saldıramaz da. Elinde herhangi bir atak kartı da yok. Şu anda iksirde önde olmam lazım rakipten. Tahminlerime göre. Oraya hemen bir zehri yapıştıralım. Bir de okları atacağım. Gerçi zehir alırmış ama olsun. Şu anda rakip de çok gereksiz iksirler harcadı. Zehir tomrukla. Orada Mega Şövalye'yi de iyi tahmin ettik. Ok, oklar şey okçularla. Arkadan hemen koçbaşını da sallayalım. Tutabilir mi? Tutamaz. Balık çekemez orayı. Koçbaşı bir vurdu. İkinciye gerek kalmadı. Hemen haydutla orada kuleyi şey yapayım dedim. Blok, bloke edeyim dedim ama olmadı. Olsun. Galibiyetimizi almış olduk. Ee, ya Pekka destesinde böyle bir ani çıkışlar yaptığınızda hani sağlam bir e, iksir karına geçtiğinizi hissettiğinizde ve atağınızı güzel kurduğunuzda ya muazzam bir şey, yani durdurulamaz bir ata, atak e, yapabiliyorsunuz. E, rakipte gece cadısı var. Yine okçuları arkadan böldük. Orayı Pekka atacağım. Ee, küçük iksiri orada boşa harcadı gibi. Sağlam bir şekilde gidebiliriz. Rakip çok fazla iksir harcadı. Bütün kartları gitti. Orada vur, öldü, güzel. Harika. Şey, kulenin de canı kalmadı. Özelliği de bastım. Kule e, Küçük Prens'e odaklandı ama olsun. Orada çok güzel bir saldırı yaptık ve adamın bütün e, kulesini ve kartlarını almış olduk. Oraya bir zehir atalım. O zehir yetecektir. Herhangi başka bir kart alsaydım orada e, sıkıntı çıkabilirdi. Ama zehir orayı çok güzel toparladı. Kulemize hiç hasar yemedik. Ve rakibin bir kulesini aldık. Çok güzel oldu. Şimdi iksirimizin dolmasını bekleyelim. Ee, rakibimiz oyunu bıraktı mı acaba? Arkadan bir hayalet attım. Yok, bırakmamış. Hemen Pekka ile oradaki devi eritelim. Üç taşa gidebiliriz buradan. Hı. Güzel, balıkçıyı da bedava yem etti. Zıplar mı haydut? Zıpladı. Çok güzel. Haydut'ta mesela bir mekanik var benim fark ettiğim. Şeye zıpladığı zaman evrimli büyücüye kalkan kırıldığında haydut şey olmuyor. Ee, Haydut geri zıplamıyor. Orada şey yapamadık, yetiştiremedik okları. E, gereksiz bir oklardı gerçi ama. Neyse şimdi büyük ihtimal yine devle bir atağa çıkar oradan. Hemen küçük prensi kullanmam gerekecek. Aynen. Özelliğini de basalım küçük prensin. Orayı savunacaktır. Özelliğini bastı. Aldı özellik ama olsun. Hemen Pekka'yı attık. Balıkçı hemen şey e, bizim Pekka'yı çekmek istedi ama olmadı. Özellik gardiyan e, öne çıktı. Hemen arkaya evrimli koçbaşını da atalım. Ortadan da balıkçı atarsa diye hemen şey attım. E, blok, bloke etmek için okçularımı attım. Oo, hayır ne yapıyorsun sen? İkinci Pekka'yı atarım ama ben. <laughs> Gerek kalmadı gerçi. Oklar alıyor mu orayı? Bir deneyelim. Almıyor. Tamam. Zehri döndüğünde üç taşımızı alacağız. Evet. üç taşımızı aldık. Ağustos'ya karşı. Evet arkadaşlar, yeni lige de ulaşmış olduk. Şuradan elit kartlarımızı da alalım. Ee, ben artık şey bu lige e, amelelikle gidiyorum. Geçen sezon bu katlamaları son maçlarını birazcık şey yaptım. Kötüye kullandım. Ee, orada daha fazla işte e, odaklı oynayıp hani katlamaları düzgün kullanırsanız altıncı lige direkt çıkabiliyorsunuz on x e, üzerinden. Ama işte e, son maçlarda bir tık e, eski nihailer veya işte sıralama oyuncuları falan geldiği için ilk gün maç attığınızda e, dikkatli oynamanız gerekiyor yani. Dikkat etmeyince de oradaki işte katlamayı kaybedince üç beş maç bu şekilde gereksiz amelelik yapabiliyorsunuz e, altıncı lige ulaşmak için. Ve altıncı ligden yedinci lige kadar da tamamen bir amelelik süreci söz konusu. Çünkü hani şey değil, e, sizin oyunculuğunuzu geliştirecek herhangi bir durum söz konusu değil. Sadece işte ne kadar çok maç attığınıza bağlı olan bir süreç bu yedinci lige ulaşmak. E, yedinci ligden sonra asıl oyunculuk gerektiren işte e, herhangi bir altın basamağın olmadığı ligler başlıyor. yedinci lige kadar çok da e, motive bir şekilde oyunu oynayamıyorum ben açıkçası. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım e, çok hata yapmamışımdır. <laughs> Pekkacılar varsa yorumlarda belirtin. Ben de kendimi geliştirmiş olurum. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.